Numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şıklarda dört tane yargı vermiş. Yukarıda da dört tane cümle var. Önce şıkları sonra cümleleri teker teker okuyalım arkadaşlar. A. Birinci cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. Bakalım birinci cümleye. Gazetedeki bir ilana başvurmak için yola koyuldu. Burada arkadaşlar amaç sonuç ilişkisi var. Dolayısıyla A şıkkını eledim. Söylenemez. B. İkinci cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır dedi. İkinci cümleye bakalım. Fedakar biri olduğundan elinde avucunda ne varsa fakirlere dağıtır. Burada arkadaşlar amaç sonuç değil neden sonuç ilişkisi var. Dolayısıyla bunu da eledik. C'ye bakalım. Üçüncü cümlede yargı gerekçesiyle verilmiştir diyor. Cümleyi okuyalım. Sahnede çok heyecanlandığı için okuduğu şiirin bir dizesini unutmuş. Evet, burada e, şiirin okuduğu şiirin bir dizesini unutmasının gerekçesi verilmiş mi? Verilmiş. Sahnede çok heyecanlandığı için şeklinde. O zaman doğru cevabım C. E, söylenebilecek olan şıkkım C şıkkında verilen yargıdır arkadaşlar. D'yi de okuyalım. Dördüncü cümlede amaç sonuç anlamı vardır dedi. Dördü okuyalım. Şu vidayı biraz sıkıştır, sıkıştırırsak yeniden çalıştırabiliriz bu makineyi. Burada herhangi bir amaç sonuç yok arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da eledim. Doğru cevabım C şıkkı olmalıdır. C şıkkındaki yargı söylenebilir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Bakalım. bir. Roman bizim değildi. Bu yüzden onu sevemedik. Burada neden sonuç ilişkisi var? Eledim. iki. Ama onu sevebilmek için elimizden geleni yaptık. Şimdi burada hangi amaçla elinden geleni yapmış? Onu sevebilmek amacıyla. Dolayısıyla ikinci cümlede amaç sonuç ilişkisi var. üçe ve dörde de bakalım. üç. Buna rağmen romanı hayatımıza almayı başaramadık. Burada amaç sonuç yok. üçü de eledim. dört. Çünkü biz menkıbe dinlemeyi ve okumayı severiz. Burada da arkadaşlar amaç sonuç yok. Eledim. Amaç sonuç sadece B şıkkında vardır. Cevap Bursa. Aşağıdaki tabloda numaralanmış cümlelerden hangileri arasında neden sonuç ilişkisi yoktur? A. Yağmur uzun bir aradan sonra tekrar toprağı ıslatmaya başladı. Ortalığı keskin bir toprak kokusu sarmıştı. Ortalığı keskin bir toprak kokusunun sarmasının nedeni yağmurun ıslatmasıymış. A'da neden sonuç var? Eledim. B. bir. Başarılı olmama şaşırmadı. iki. Çok çalıştığımı iyi biliyor. Neden şaşırmadı? Çünkü çok çalıştığımı biliyor. Burada da neden sonuç var? Eledim. C. Sana olanları anlatmıştım. Neden hala soruyorsun? Burada arkadaşlar neden sonuç yok? Şöyle bir dursun. Diğerine de bakalım. D.
Yediklerine hep dikkat ederdi. Formunu yıllarca koruyabilmesi de bundandı. Formunu yıllarca koruyabilmesinin nedeni neymiş arkadaşlar? Yediklerine hep dikkat etmesiymiş. Dolayısıyla Denizli'de de neden sonuç ilişkisi var. Bunu da eliyorum. Sadece C şıkkında neden sonuç bulunmamaktadır. Cevap Ceyhan. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangileri koşul sonuç cümlesidir? Bakalım arkadaşlar. bir. Önündeki engelleri aştıkça kendinde daha büyük zorluklarla mücadele edecek gücü buluyordu. Kendinde daha büyük zorluklarla mücadele edecek gücü bulmasının koşulu neymiş arkadaşlar? Önündeki engelleri aşmasıymış. O zaman birinci cümlede koşul sonuç anlamı var. Geçelim ikiye. Yılgınlığa düşerse amaçladığı noktaya hiçbir zaman ulaşamayacağını biliyordu. Burada da arkadaşlar amaçladığı noktaya hiçbir zaman ulaşamamasının koşulu neymiş? Yılgınlığa düşmesi. Zaten S S A iki de beni kuşkulandıracaktı. Dolayısıyla ikinci de, e, ikinci cümlede de koşul sonuç anlamı vardır. üç. Bu yüzden sabrediyor, direniyor, hazırladığı programdan taviz vermiyordu. Burada sanki biraz amaç sonuç var gibi eledim. üç olanları eleyebilirim. dört. Şimdi parmakla gösterilen bir kimya mühendisi olarak ülkemizin seçkin bir kurumunda görev yapıyor. Burada da arkadaşlar koşul sonuç cümlesi yok. Eledim. dördü de eledik. üçü de elemiştik zaten. Dolayısıyla arkadaşlar sadece birinci ve ikinci cümlelerde koşul sonuç anlamı vardır. Cevap Adana. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Bakalım. A. Bir güne düştük evveli ahir. Bir kapıya vardık sonrası gurbet. Burada herhangi bir gerekçe söz konusu değil. Eledim. B. Aşkımıza mani oldu şu yüce dağlar. Bilmem benim derdimi kimler anlar. Burada da arkadaşlar herhangi bir gerekçe söz konusu değil. Eledim. C. Kendime bile yetmezken sevincim bir dünyayı ısıtıyor derdimin pişkinliği. Burada da arkadaşlar gerekçe bulamadık. D'ye bakalım. Yağma yağmur, esme rüzgar, yolda yolcum var benim. Şimdi yağma yağmur, esme rüzgar demesinin gerekçesi neymiş? Yolda yolcusunun olmasıymış arkadaşlar söyleyen kişinin. Dolayısıyla D'de yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir diyebilirim. Cevap Denizli.
Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi kendinden önceki cümlenin gerekçesidir? Metnimizi okuyalım. Bizde çocuk kitaplarının işlevi pek de iyi anlaşılmadı maalesef. Birinci cümle. Hatta çocuk kitabına yöneltilen eğitici olmadıklarına dair eleştirileri de yerinde bulmuyorum. İki. Çünkü çocuk kitaplarının asıl amacı çocuklara kuru kuru eğitim vermek değildir. Onların hayal güçlerini geliştirmek, hayal dünyalarını zenginleştirmektir. Üç. Doğrudan doğruya eğitim vermek amacı güden kitaplar sadece ders kitapları olmalıdır. Dört. Öykü kitaplarına böyle bir hedef belirlemek onları daha az okunur hale getirir. Şimdi burada baktığımda arkadaşlar ikinci cümle birinci cümlenin gerekçesidir. Neden? Özellikle ikinci cümle çünküyle başlıyor. Bu benim için çok güzel bir ipucu. Demek ki bir açıklama yapacak, bir gerekçe sunacak bana. Bir de ne diyordu? Hatta çocuk kitabına yöneltilen eğitici olmadıklarına dair eleştirileri de yerinde bulmuyorum. Neden bulmuyorum? Çünkü çocuk kitaplarının asıl amacı çocuklara kuru kuru eğitim vermek değildir. Onların hayal güçlerini geliştirmek, hayal dünyalarını zenginleştirmektir. O zaman ikinci cümle yani iki numaralı cümle kendinden önceki cümlenin gerekçesidir diyebilirim. Cevabımız Bursa şıkkıdır arkadaşlar.